Gaziantep'te ihtiyaç sahibi ailelerin sıcak yemek ihtiyacının karşılandığı cami aşevinde gönüllü çalışan doksan yaşındaki Nazife Doğan, ihtiyaç sahipleri için yemek hazırlamanın mutluluğunu yaşıyor.
Oramda.
Nasılsın nene? Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Ayağına sağlık, hoş geldin.
Hoş geldin nene. Allah razı olsun.
Sana kurban.
İyi anacığım.
Benim üç yaşında oğlum değil bana.
Tamam. Ha anacığım, yavaş seni çekti anacığım. Dur dur anacığım.
Nenem gücüm kalmadı.
Tepkide. Oh, eline sağlık.
Sen mi kız?
Vallahi. Gülo sen karşıma geç. Ben sola. Sıcak ha, dikkat et.
Yavaş yavaş.
Kolunu ağrıdı mı? Ya az daha karıştır. Yavaş yavaş karıştır. Su mu istiyor? Karıştır. Karıştır nene.
Geliyor.
Allah'ını sevdim seni. Ey maşallah. Ey maşallah.
Ama yavaş yavaş.
Bir de çalış tabii ya. İnsan açması oluyor mu?
Tatlımın savaş.
Abi ne? Abi öyle. İki tane daha ne söyle.
Ah ah. Ah yerlerim ah. Kurban olam ah.
Yağ da mı verecek?
Tamam nene ben. Nene bana bak hele nene. Nene bana bak.
Elimi kesersen el yaptırırsın ha. Ah kızım on baş orantıyı besledim. Tamam babasız. Koca içinde gerek de. Gerek bir şey yani yerden ne olur?
Elini kesersen el yaptırırsın ha.
Nazife teyzemiz her gün buraya yemek yaparken yardıma geliyor. Gelme desek de duramıyorum kızım, evde yapamıyorum. Ben gelip burada yardım edeyim, size bir faydam dokansın diyor. Böyle doksan yaşında Nazife teyzemiz dualarıyla olsun, elin lezzetiyle olsun bize bilmediğimizi de öğretiyor. Çok memnunuz. Her gün, hemen hemen her gün gelmeye çalışıyor.
Ya ev ev ha burada.
Gidiyor, geliyor, yani sürekli her gün burada.
Burada.
Sürekli söylüyoruz yaşlısın, sana yazık, biz yaparız teyzeciğim desek de kendisi gelmeyi tercih ediyor. Buraya ge- gelmesem hayrım dokanmayacak, ben evde kalacağım diyor. Buraya gelince hiç olmazsa e, sevap kazanıyorum kızım diyor. Sürekli geliyor. Biz de çok memnunuz. İhtiyaç sahiplerine e, yardımım dokansın diyor. Sürekli bir şeylere faydam dokansın diyor.